Bir toplantıdaydık. Bir firmamız buraya yatırım yapmak üzere gelen bir firmamıza bilgi sunuyorduk. Telefon çaldı. Tanımadığım bir numara. Tabii açtım. Çünkü bazen Ankara'dan, bakanlığımızdan da arandığınızda telefonların bir şekilde değişimi sebebiyle işte artı 90 değil de artı birli bir numaradan da aranabiliyorsunuz. Hepiniz burada yaşıyorsunuz. Açtım, ses gelmedi, kapattım. Bir daha aradı, bir daha açtım, yine ses gelmedi. Herhalde dedim bir şey arama, işte scam dediğimiz bir arama dedim. Engelledim numarayı. Bir daha toplantıyı bölmesin diye. Sonra üçüncü defa bu sefer o numaranın bir böyle üç rakamı farklı olarak aradı. Çalışma arkadaşımız da oradaydı. Ya dedim siz buna bir bakın da benim de toplantı olduğumu söyleyin. Bu ısrarla aradığına göre herhalde scam değil. Hanımefendi geldi böyle elinde telefonu. Alper Gezeravcı arıyor dedi. Nasıl yani dedim. Toplantı olduğumu söylemediniz inşallah diye de. <laughs> Gerçekten açtım. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan Alper Gezeravcı. Kendisiyle buradaki eğitimin süresince yakın bir mesai arkadaşlığımız, dostluğumuz olmuştu. Bazı konuları konuştuk. Dünyaya selam iletmemi istedi. Ben de eşe dosta selamlarını ilettim. Bu vesileyle size de iletiyorum. Bu inanılmaz bir duygu. Yani uzaydan aranmak ve Türkiye'nin bir astronotunun tabii ailesini arıyor, devlet görevlilerini arıyor, işte bizleri arayabiliyor. Bu Türkiye açısından önemli bir adım. İnşallah bizim bilimsel çalışmalarımıza çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla Houston'ın böyle bir güzelliği de var. Houston'da yaşamanın, Houston'da görev yapmanın böyle bir güzel hatırası da var. Dediğim gibi pazar günü görevini tamamlamış olacak ve ilk Türk astronotun katılımıyla insanlı ilk uzay misyonumuzu